Almanya Başbakanı Merkel parlamentoda yaptığı konuşmada bir kez daha Türkiye'nin sığınmacı krizinde anahtar role sahip olduğunu ifade etti. Merkel konuşmasında Türkiye ile işbirliği yapmadan sığınmacı akınının düzenlenemeyeceğini ve azaltılamayacağını belirtti. Bir grup gazeteci 10 Ekim'de düzenlenen intihar saldırılarında 99 kişinin hayatını kaybettiği Ankara Garı önündeki alanı ziyaret ederek buraya karanfil bıraktı. Bazı gazeteciler hükümetin konuyla ilgili getirdiği haber yasağını da eleştirerek bunun anlamsız olduğunu ifade etti. Esad rejimine muhalif gruplara karşı Rus Hava Kuvvetleri'nin de desteğiyle taarruza geçen Suriye ordusunun ilerleyişi sürüyor. Suriye televizyonu başkent Şam yakınlarında yaşanan çatışmalarda öldürülen teröristlerin üzerinde Türkiye'de verilen kimlikler bulunduğunu duyurdu. Kazakistan'ı ziyaret eden Rusya Devlet Başkanı Putin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye sorununun çözümü konusunda yapıcı olmadığını savundu. Putin, Amerika'nın hem Rusya'nın Suriye'deki mücadelesini eleştirip hem de bu konuda görüşmek istememesini anlamadığını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçi Başkan adayı Donald Trump göreve gelmesi durumunda ülkede bulunan tüm kaçak göçmenleri sınır dışı edeceğini belirtti. Trump ayrıca Amerika'da doğan her bebeğe vatandaşlık verilmesi uygulamasını da kaldıracağını ifade etti. İtalya'da yağan aşırı yağmur sele neden oldu. Ülkenin orta kesimlerini etkileyen felakette en az 5 kişi yaşamını yitirdi. Roma yakınlarındaki Tivoli kentinde de Aniene Nehri'nin taşması sonucu çok sayıda ev ve iş yerini su bastı.